İşlem gününde küresel piyasalarda görünümler böyleydi. Şimdi borsanın kapanışını alacağız.
Üç, iki, bir.
iki bin dört yüz on dokuz puan seviyesinden haftanın son işlem gününde bir kapanış yaşadı BIST yüz endeksi. Pazartesi günü yüzde sıfır nokta yirmi sekizlik bir yükseliş vardı. Salı günü de sınırlı da olsa yükselişi takip ettik. Haftanın üçüncü ve dördüncü işlem günlerinde düşüş vardı. Bugünse iki bin dört yüz on dokuz puan seviyesi yüzde bir nokta on sekizlik bir yükselişi görüyoruz. beş günün üçünü yükselişle tamamlamış oldu. iki günde yaklaşık yüzde dörtlük bir düşüş vardı. iki bin dört yüz yirmi altı puan seviyesi yukarıda en yüksek gördüğü seviye olduktan sonra iki bin dört yüz on dokuz puan seviyesinden bir kapanış yaşadı. Hem genel havayı hem de beklentileri konuşacağız. Bizlerle birlikte ekonomist Zafer Ergezen olacak. Hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ne dersiniz? İlk etapta borsayı konuşalım. Borsa için bu hafta nasıl geçti? Bugünkü alımları siz nasıl görüyorsunuz?
Aslında borsalar için bu hafta oldukça sancılı geçti. Özellikle Amerika borsalarında sizin de belirttiğiniz gibi Nasdaq'ta yaşanan satış baskısı etkindi. Sonrasında Avrupa piyasalarına yansımasını gördük bunun. Türk, Türkiye piyasası Borsa İstanbul'da bundan olumsuz etkilendi iki gün. Aslında iki gün sert satışlar vardı. Fakat baktığımız zaman genel tablo içerisinde özellikle BIST yüz, BIST İstanbul'un diğer borsalara göre bir miktar daha güçlü durduğunu görüyoruz. Amerika tarafında satışlar çok daha derin. Bunun da en büyük nedeni tabii ki faiz artışlarıyla beraber küresel büyümeye yönelik yavaşlama endişeleri. Bunun yanı sıra bu hafta gelen veriler de enflasyon verileri de beklentilerin üzerinde olunca asıl piyasaları tetikleyen iki gün boyunca sert satışların olmasına neden olan unsur bu oldu hafta boyu hafta içerisinde. Çünkü enflasyon verilerinin beklentilerin üzerinden gelmesi acaba e, hem yavaşlıyoruz hem de enflasyon yüksek olacak. Acaba resesyon mu, stagflasyon mu endişelerin bir miktar gündeme gelmesine yol açtı. O yüzden özellikle Amerika ve Avrupa tarafında çok sert satışlar vardı. Nasdaq özellikle bundan çok olumsuz etkilendi. Dow Jones gene keza olumsuz etkilendi. Destek seviyeleri kırıldı. Fakat haftanın son günü bir miktar iyimserlik, bir miktar tepki alımları etkili oldu. Biz İstanbul'da da e, özellikle çarşamba, perşembe günü sert satışlar gördük. E, fakat bu sert satışlara rağmen diğer borsalara göre bir miktar daha e, ılımlı kaldığını söyleyebiliriz satışların ki keza bugün tekrar iki yüz kırk bin üzerinde bir kapanış gerçekleştirmeyi başardı. Özellikle madencilik sektörü, kimya sektörü bugün bir miktar iyiydi. Bankacılık sektörü bir miktar geride kaldı diğer endekslere göre baktığımız zaman. Sanayi endeksi, sanayi hisseleri gene göreceli olarak güçlü kaldı. Aslında baktığımız zaman genel tablo içerisinde olumlu bir kapanış yapıyoruz. Bu da bir miktar aslında piyasa içerisinde iki yüz kırk binin üzerinde kalması Borsa İstanbul'un gelecek hafta içinde bir miktar en azından ümit veriyor. Ama özellikle Rusya-Ukrayna tarafından gelen haberler, o savaşa yönelik haberler, diğer taraftan baktığımız zaman e, özellikle büyüme verileri, enflasyon verileri piyasalar üzerinde çok etkili oluyor. Gelecek hafta başında keza tekrar e, A B D vadelileri, Avrupa vadelileri e, haftanın açılışına yön tutacak. Umarım e, bu tepki hareketi gelecek hafta içerisinde devam eder ama bugünkü yükseliş bir miktar e, piyasaya iyimserlik getirdi diyebiliriz.
Küresel borsalara da temas ettiğiniz, özellikle küresel enflasyonun yükselmesiyle birlikte doların da güçlendiğini görüyoruz. yirmi yılın zirvesinde bulunan bir dolar endeksinden bahsediyoruz. Ne dersiniz? Hem enflasyonun artması ve doların güçlenmesi ne anlama geliyor? Orta vadeli neleri de beraberinde getirecektir?
Şimdi kısa vadeli senaryodan çıkıp da orta vadeli senaryoya bakacak olursak aslında şöyle bir tablo var karşımızda. Yani pandemi kriziyle birlikte başlayan, sonrasında Rusya-Ukrayna savaşı ile devam eden süreç içerisinde bir likidite bolluğu vardı. Bu likidite bolluğu yavaş yavaş artık faizlerin artmasıyla beraber azalıyor. Amerika Fed faiz artışlarına başladı. Avrupa Merkez Bankası Temmuz ayında faiz artışlarını konuşmaya başladı. Bu da likiditenin azalacağı demek. Likiditenin azalması demek e, burada e, dolar endeksinin güçlenmesi demek. Tahvil faizi getirilerinin yükselmesi demek. Bu da ekonomik büyümenin yavaşlaması demek. Tabii ki doğal olarak da bu da riskli varlıklarda e, satışları beraberinde getiriyor. Çünkü riskten kaçınma güdüsü daha fazla artmış durumda. Siz de yayında belirttiniz. E, Bank of America'nın e, raporu da zaten açıklamaları da bu yöndeydi. Risk kaçınmanın yoğun olduğu, özellikle bu hafta içerisinde gelen enflasyon verileriyle birlikte riskten kaçınmanın bir miktar arttığını, bunun aslında borsalar üzerinde ne kadar etkili olduğunu da gördük. Yani anlık çarşamba, perşembe yaşanan sert satışlar bunun ne kadar etkili olduğunu da gösterdi. Tabii ki orta vadede bir miktar işler zor riskli varlıklar için. Çünkü bu süreç devam edecek. Hatta belki artarak da devam edecek. Avrupa Merkez Bankası da katılacak buna. Bu özellikle riskli varlıklarda, yani borsalar anlamında bir miktar satış baskısının artması anlamına geliyor. Diğer taraftan da bakacak olursak endüstriyel metaller tarafında da örneğin bu küresel büyüme endişelerinin arttığını görüyoruz. Burada bir miktar geri çekilme olmaya başladı. Alüminyum, bakır, demir cevheri gibi temel endüstriyel metallerde gerilemeler var. Bu bir miktar piyasaları rahatlatacak nitelikte. Buradaki tek endişe verici olan nokta petrol fiyatlarının hala yüksek kalıyor olması. Petrol fiyatları da geri çekilmeye başlarsa En azından piyasa kötü senaryodan bir miktar daha az kötü <laughs> senaryoya doğru evrilebilir. E, şu anki gelen veriler çünkü piyasa için çok iyi değildi. Petrol fiyatlarının düşmesi belki bu anlamda piyasaların e, geçici olarak bir miktar daha rahatlamasına yol açabilir. Bu kadar ekstrem e, koşulların yaşandığı bir ortamda.
Altın için peki senaryolar nasıl devam edecek? Kısa vadeli konuşalım. Bu hafta nasıl geçti mesela altında? bin sekiz yüz on beş dolarlara kadar gerilediğini şu an görüyoruz ki son bir ayında en düşük seviyesi.
Açıkçası ben ons altın tarafında bu kadar satışları e, beklemiyordum. Burada kritik seviye olan bin sekiz yüz otuz iki seviyesinin altına indik. Bu da benim e, açıkçası kısa ve orta vadeli senaryomu bir miktar çöpe attı e, diyebiliriz. E, özellikle riskli varlıklar tarafında yaşanan sert satışlar, e, A B D borsalarında Nasdaq'ta vadelilerde yaşanan sert geri çekilme burada bir miktar teminat açığı e, ne, ne yol açtı? E, o yüzden e, ons altın gibi e, kıymetli metallerden de para çıkışının olduğunu gördük. Siz de belirttiniz, yaklaşık bir nokta sekiz milyar dolar gibi ciddi bir e, para çıkışı vardı. Bu da e, ons altın tarafında satışların artmasına yol açtı. bin sekiz yüz on dolar seviyelerine kadar ons altının geri çekildiğini gördük bugün. E, bu geri çekilme bir miktar daha e, ons altında özellikle şu ortam içerisinde riskli varlıklar tarafında satışlar devam ederse sanki burada satış baskısı da bir miktar devam edecek gibi şu anda tekrardan yatay kanalın içerisine girmiş durumda. Bu yatay kanalın içerisinde hareket etmesini bekleyebiliriz. Yatay alt yatay seviyenin de bin, alt bandının da bin yedi yüz kırk sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda bin yedi yüz kırk sekiz bin sekiz yüz otuz iki bandına dönmüş durumda ons altın. Burada zaten yaklaşık bir seneyi bu bant içerisine geçirmişti. Şimdi tekrar bu bandın içerisine geçti. Bu seviyenin altına geçilmeden veya bin sekiz yüz otuz iki seviyesinin üstüne geçilmeden ons altında artık tekrar bir yön oluştuğunu söylememiz zor. Yatay bant devam edecektir.
Ons altındaki bu hareketlerin aksine petrolde de bugün yine yükseliş var. Brent petrol yüz on dolar seviyesinin üzerine çıktı. yüzde üç nokta on beş yukarıda. Gün içerisinde yüz on bir dolar seviyesinde gördü. Ham petrole bakalım. Ham petrolde de yüz on dolar seviyesi var. yüzde üç nokta yedi yukarıda. Bu hafta petrol için yine yükselişlerin olduğu bir haftaydı.
Aslında bu senaryo içerisinde yani ons altın bir miktar güçlü kalırken o, e, petrol tarafında ben düşüş olmasını bekliyordum. E, bu senaryo tam tersi çalıştı. Ons altında satışların fazlalaştığını görürken petrol e, fiyatlarının yüksek kaldığını gördük. Aslında burada bir miktar özellikle Finlandiya'nın NATO'ya katılacağına yönelik e, haberler, sonrasında Rusya'nın te- tekrar kendi içerisinde toplantı yapması bir miktar endişeleri arttırdı. O yüzden de petrol fiyatlarında yükselişi görüyoruz. Bu ne kadar devam eder, kalıcı olur mu? Açıkçası piyasalarda büyümenin, ekonomik büyümenin kısa vadede belki yukarı yükselişler görülebilir. Belki burada yüz on dolar seviyesinin kritik olduğunu söyleyebiliriz ki Brent petrolde şu anda yüz on dolar seviyesini bugün içerisinde gördü. Oradan tekrar satışlarla karşılaşıyor. Bu seviyenin üzerinde kalmayı başarabilirse belki tekrar yukarı doğru hareketler görebiliriz ki bu hareketler yüz on üç seviyesine kadar gidebilir. Fakat ben açıkçası çok fazla yukarı yüz on üç seviyesinin yukarı geçilmesini beklemiyorum. Çünkü şu ortam içerisinde, yani ekonomik büyümenin yavaşlayacağı endişeleri, ekonomik büyüme endişelerinin arttığı bir ortam içerisinde petrol fiyatını ayakta tutan önemli unsurlardan bir tanesi Rusya-Ukrayna savaşı, OPEC'in kotalarını dolduramaması. Fakat burada bu Ukrayna-Rusya savaşında iyimserlik yaşanırsa veya savaş biterse petrol fiyatlarında sert geri çekimi görebiliriz. Ons altında senaryonun bozulduğunu söyledim ama petrol tarafında hala seksen beş dolarla seviyelerin görülmesinin yüksek olasılık olduğunu düşünüyorum orta vadede.
Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen. Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Rica ederim. İyi.
Sağ olunuz. Efendim şimdi ise sırada şirket haberleri var.